Evet dostlar, herkese hayırlı akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi piyasalarla alakalı son gelişmeleri kısa bir değerlendirelim. Akabinde sizlerden gelen sorular vardı. Bu soruları yanıtlayalım. Finansal piyasalarda biliyorsunuz son zamanlarda hani baktığımız zaman belki 2-3 yıldır biraz hareketliliğe alıştık ama normalin dışında hani 1-2 senedir neler yaşandı bakacak olursak belki de dünya piyasasını en çok etkileyen olaylardan bir tanesi yakın tarihte yaşandı. Hem yurt dışı piyasaları hem Türkiye piyasası çok ciddi bir düşüş yaşadı geçtiğimiz kısa dönem içinde. 340 dolar bandından 290'lara kadar geri çekilme yaşadık. Bu özellikle 2019'ları, 2017'leri veya 2020-21'deki o büyük düşüşleri görenler için 2015'te buna örnek verilebilir, 16'da örnek verilebilir. Görenler için normal bir süreçken şu anki hani yeni başlayan yatırımcılarda daha önce karşılaşmadıkları bir süreçti. Bu süreç birçok kişiyi tedirgin etti. Öncelikle bu sürecin nasıl atlatılması gerektiğiyle alakalı biraz konuşalım. Şimdi piyasa ile alakalı size bilgilendirme yapmıştım. Tek problemimiz şu: biz çok fazla etkileniyoruz. Bu çok etkilenmeyi fırsata nasıl çevirebiliriz? Özellikle bu tarz dönemlerde, sürpriz gelişmelerin sıklıkla yaşandığı dönemlerde daha aktif trade'ler yaparak bu süreci atlatabiliriz. Baktığımızda piyasada şu anki durumu referans aldığımızda bir yükseliş formasyonu var. Şöyle profilime bakalım. Bu grafiği sizlerle paylaşmıştım. Bir daha paylaşmak istiyorum. Canlı yayında beraber analiz etmiş olduğumuz BIST 100'ün grafiği. Analiz ettiğimizde aynı düşüş günü, yani pazartesi günü analiz ettiğimizde 290 dolara kadar geri çekilmişti.
Bu seviyeden itibaren yükseliş beklediğimi dile getirmiştim. Bundan sonra bir dip çalışması görüyoruz. Akabinde sıralı hedefleri şu şekilde. 376 nihai hedefi, ara yükselişleri de burada görebilirsiniz. Bu grafiği şöyle profilimde paylaşayım. Borsa ile alakalı ya da endeks ile alakalı çok fazla söylenecek bir şey yok. Daha önce bahsetmiş olduğum bir konu olduğu için genel bir bilgilendirme ile yayına başlamak istedim. Şimdi biz ne yapacağız? Bu dönemi doğru trade'lerle, doğru hisselerle atlatacağız. Çünkü 2025 yılı geçtiğimiz birkaç yıl gibi borsadan kolay kazanılabilen bir yıl olmayacak. Bu dönemde doğru hisse seçimi en önemli konu her yatırımcı için. Bu yatırımcılar, yani borsada yatırım yapan kişiler doğru hisseleri seçmediği takdirde büyük zararlar görecek. Birçok hisse senedi çok pahalı olduğu için, çok yüksek fiyatlara geldiği için manipülatif bir süreç diyebiliriz. İşte ne bileyim, hani rüzgarın estiği yöne doğru hareket etti diyebiliriz. Birçok şey söyleyebiliriz ama ne söylersek söyleyelim asıl olan borsada yan tahtaların birçoğunun çok yüksek rakamlarda oluşu. Bizim bu noktada dikkat etmemiz lazım. Sığ ve manipülatif hisselerden uzak durup kendi portföyümüzde tuttuğumuz hisselerin de pahalı olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi buraya kadar ki süreci anlattığıma göre tekrar endeksin hedeflerine bakalım. Endeksin hedeflerinde bir değişiklik yok. Anlık fiyat 299.78 dolar. Birinci hedef 311, ikinci hedef 324, üçüncü hedef 338, nihai hedef 376. Tabi zirve hedef noktasında konuşacak olursak 470 dolar bandı, 476 dolar bandı endeksimizin ana hedefi. Yakın tarihte de herhangi bir sürpriz olmadığı takdirde borsamızın yönü bu şekilde yükseliş olacak. Gelen sorulara istinaden şöyle bakalım. Nerede bu?
Hocam hissenin pahalı olup olmadığını nereden görebiliriz? Şimdi aslında bu soru biraz hani profesyonellik gerektiren bir yanıt içeriyor. Nasıl yani? Siz hisse senedinizin pahalı olup olmadığını finansal verilerine istinaden görebilirsiniz. Bu da şu an halihazırda birçok hisse senedinin finansal değerinin güncel olmadığını, yani güncellenmediğini düşünürsek zor bir süreç. Daha basit haliyle konuşacak olursak hissenizin dolar bazlı birkaç tane önceki fiyatıyla şu anki fiyatını mukayese edin. Daha hani analitik bir sonuca ulaşabilirsiniz. Aleykümselam. Şimdi ben diğer sorulara hızlıca yanıt verip size dönüş yapacağım. Bu arada sesle alakalı bir sorun problem yok değil mi? En son artık ben mikrofon siparişi verdim. Bakalım gelecek. Funda Koca demiş taklitler aslını yaşatır. Reis eyvallah sağ olun. Her dönem olacak. Hani her sektörde embesiller var. Bizim borsamızda da olmak zorunda. İnsanların yaptıklarını taklit etmeye çalışacaklar. İnsanların hani emeklerini sömürmeye çalışacaklar. İnsanları manipüle edip onların hakkına girerek bir kazanç elde etmeye çalışacaklar. Bu her sektörde var. Borsamızda da olacak. Kaçınılmaz bir süreç. Şimdi dostlar, elimdeki bazı hisselere hani yanıt veremiyorum biliyorsunuz. Cevap verebildiğim hisselerden yola çıkacağım. Bilginiz olsun, o yüzden kimse alınmasın, gücenmesin lütfen. Ben kendi trade ettiğim hisseleri mümkün mertebe üzerinde grafiğim olduğu için canlı yayınlarda analiz etmeyi sevmiyorum. Yani kimseyi yönlendirmek istemiyorum. O yüzden kendi takip ettiğim düşüş veya yükseliş grafiği fark etmeksizin hisseleri yanıtlamayacağım. Bilginiz olsun. Koç Holding bunlardan bir tanesi. Evet. Endeksle alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi tek tek hisseleri analize geçelim.